Birinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Kök-e Yayıncılık birinci Ünite Okulumuzda Hayat Sayfa elli dokuz Ailemiz Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları. birinci Sınıf Kök-e Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı Ailemiz Cevapları. birinci Sınıf Kök-e Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı Sayfa elli dokuz Cevabı. Elif, ailesine olan duygularını şiirle ne güzel anlatmış. Biz de kendi ailemizle ilgili duygularımızı söyleyelim. Cevap: Ailemi çok seviyorum. Annelerimiz ve babalarımız bizleri büyütüp iyi yerlere gelmemiz için çabalıyor. Bizler de onları üzmemek için çok çalışarak başarılı olmaya çalışıyoruz. birinci Sınıf Kök-e Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa elli dokuz cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.